21 yıldır hiç küsme olmadı.
Hiç küsmedik.
Vallahi bravo maşallah.
Hiç küsmedik. Biz alışverişe giderken komşularım da
Oo. Yani insan evladıyla, kardeşiyle, ana babasıyla da küsüyor da yani.
aynen komşularım bile der. Yani bir kere yani böyle sizi ayrı görsek niye böyle değilsiniz?
Anladım.
Bir şey alsak birbirimize sorarak kalırız.
Vay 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 vay.
Hiç yani demez.
Hadi kızınız olsa bu kadar olur.
Yok yok yani.
Kaç çocuk var sizde?
İki tane. Bir oğlum bir kızım var.
Bir oğlum bir kızım. Kızınız da evli.
Kızım da evli.
Anladım.
O Bursa'da oturuyor.
O Bursa'da. Ah ah, hem uzakta hem annesini başkası kaptı.
Hı hı. Evet. Evet.
Ah ne kötü, görüntülü aradığında el ele diz dize görüyor sizi.
Evet.
Ah canım ah canım.
Yani zor oluyor tabii ki. Yanımdaki gibi uzaktaki olmuyor yani. O
Gelin hanım, sakatat ve ciğer yemeyen bir kayınvalidemiz var.
Benim yaptığım ciğeri kesin yer. Benim kayınvalidem nasıl her şeyi yiyorsa o da yer. Benim yaptığım ciğeri yemek zorunda. Süzme yoğurt arıyorum, süzme yoğurt. Burayla ilgilenecek kimse yok mu? Süzme yoğurt lazım bana.
Ben gördüm süzme yoğurdu. Sen nasıl göremiyorsun?
Senden dolayı olabilir. Buldum.
Etleri sen mi getirdin?
Gömlek çok önemli olduğu için kendi kasabımdan almak zorundayım. O yüzden.
Neden durdun gelin hanım?
Kaymak arıyorum. Bir yandan da başka bir şey bulabilir miyim ona bakıyorum.
Başka et alacak mısın?
Başka bir et, kıyma alacağım.
O zaman hemen siparişini de ver.
Kasaptan hemen vereceğim. Bir saniye şuradan içeceklerimi alayım ondan sonra.
Tepsi oruğunu denedin mi hiç?
Denedim. Onu da ben çok güzel yapıyorum. Dünkü gelin Hataylıymış, ne yazık ki olmamış. Ama ben kendime güveniyorum o konuda da.
Ay, yemekleri muhteşem.
Yani olsun da zaten.
Yani elinin lezzeti muhteşem muhteşem.
Dün maalesef birazcık hayal kırıklığı oldu.
Kızımız yani dünkü kızımız gelinimiz biraz heyecanlanmıştı olabilir veya şey de olabilir çabuk yapayım diye bırakayım diye hani yemeklerinde maalesef hüsrana uğradım ben.
Vallahi ben neyse mutfakta konuşalım.
Ama benim gelinim yapmayacak onları.
Vallahi yarım saat erken bitirmek güzel bir şey tabii ama işte süreyi ne kadar iyi değerlendirdiğiniz önemli. Bakalım bugünkü gelinimiz ne yapacak? Ay siz özlemişsinizdir. Hadi gidelim de kavuşalım Medine'ye, değil mi?
Özledim tabii ki. Hadi bakalım. Hadi tamam.
Artık değil mi gelmiştir. Ah ah ah, bak gözleriniz doldu fark ediyorum.
Tamam.
Yarım kilo kaburga arası döş kıyma istiyorum.
Kayınvaliden arkandan seni çekiştiriyor mudur?
Yok, çekiştirmez.
Mesela kıskançlığından bahsediyor olabilir mi?
O az bir şey.
Kayınvalideni bile kıskanıyormuşsun.
Kimseyle paylaşamam. Ben sevdiğim hiçbir kimseyi kimseyle paylaşamam. Yani ikinci kişi ya da üçüncü kişiyle asla paylaşamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hala eksiklerin var. Çabuk listeni kontrol et.
Tahin domates sosu. Tahin nerede bulabilirim? Heh.
Kabak tatlısı için tahin alan yarışmacımız konserve domates arıyor. Keşke konserveyi evden getirseydin.
Evde vardı ama onu da evden getirmedim. Kışın ben domates sosu kullanıyorum.
Ne eksiğin kaldı gelin hanım?
Ekmek almam lazım. Kepekli ekmek olur herhalde ya da.
Son 2,5 dakika, hepsini kasadan geçirmen lazım.
Tamam, geldim, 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 geldim. Çabuk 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 çabuk.
Yarışmacımız aldığı ürünleri kasadan geçirirken listesini kontrol ediyor.
Ne kadar?
260 TL.
Tamam.
Bütçeni de aşmadın.
Aşmamışım bütçemi de. Çok tasarruflu gelinim ben.
Bakalım kayınvaliden ne diyor?
Evet öyle der. Asla ben boş yere harcamam.
Zuhal Hanım, bunlar sizlere,
Efendim. Aa, çok teşekkür. Sizlere derken bana mı yoksa?
size pardon, <laughs> size şansınıza teyzemin kızı, evet kendisi şey yaptığı için ondan sonra böyle kokulu sabun.
Ha bana, çok teşekkür ederim. Nedir bu? Aa ne güzel kahve, şeker. Aa çok güzel. Sabun mu bu?
Arzu, evet kokulu sabun.
Ay ne güzel portakallı tarçınlı.
Evet.
Şöyle. Ay mis, çok teşekkür ederim. Bayılırım sabun.
Arzucuğumdan onlar size, sizin ayranınız yani.
Ay çok. Ay kim?
Arzu.
Arzu.
Teyzemin kızı Arzu, evet, evet.
Teyzeniz kızı, teyze kızı Arzu'ya selamlar, teşekkürler.
Evet. Evet.
Çok mersi. Ay ne zahmetler. Ah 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 ah.
Ben geldim.
Ah işte.
Ah canım, ah
Ben
Ay bir
canım
geldim.
kavuşun. Ay canım, kavuşma anı.
benim, ah benim, ah tatlım.
Şu an evet tam yarım saattir birbirini göremeyen kayınvalide ve gelinimiz burada Zuhal Topal stüdyosunda bir araya geliyorlar.
Şöyle koyuyorum.
Aylardır yaptığımız derin ve uzun incelemeler sonrasında özel araştırma
Geldim anne.
Canım benim.
ekiplerimiz gelinin izini buldular.
Evet.
Gelin marketteymiş meğersem. Ah bakın cork diye de öptü. Bak işte kavuştular.
Oh canım benim.
İşte kavuşma anı, alkışlıyorum.
Gel.
Ay şuradan bir damla.
Başardım bak, ben sana dedim bak.
Ayrıca çiğ köfteci kızıyım. Babamın ikramı. Babam ve dayım çiğ köfte yapıyorlar.
Aman çok babana ve dayına çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Çok sağ ol.
Evet.
Sen de işte gel canım üstüne. Git git.
Zuhal Hanım, şaka mı bu? Demek kızımızın babası çiğ köfteci.
Ay lavaşı da var.
İnanmıyorum. Gözlerime inanamıyorum.
Of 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 of.
Yeşilliğimiz de burada aynı.
Nar ekşisi var mı arkadaşlar? Biraz limon rica edeyim. Oo!
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hepsi, hepsi.
Yeşilliği Allah!
Bunlar eksik olur mu? Eksik.
Çiğ köfteye gel.
<laughs>
Ay çok teşekkür ederim.
Yani afiyet olsun.
Evet arkadaşlar ne oldu?
Anneciğim, bana neden marul getirmediniz?
Marul mu? Al marul al. Al yeşillik ya, çok sağlıklı.
Marul çiğ köfteyle çok güzel gidiyor Zuhal Hanım.
Ver onu bana.
Teşekkür ederim anneciğim, çok naziksiniz.
Kaç kilo var orada?
Onu bilemeyeceğim artık, orasını kaç kilo olsun.
Nasıl bilemiyorsunuz? Yarım kilo orada var, 2 kilo çiğ köfte. Bu hak reva mı yani? Bu şey olacak iş mi?
Ama buradaki ekiplere de evet.
Kim puan verirse hanımefendi hatırlatırım.
Sağ olsunlar beni düşünüp kiloyla getirmişler. İsterseniz marulu paylaşabiliriz Zuhal Hanım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Mikserlik yapıyorsunuz şimdi bak.
Ama senin evet işte tam mikser.
Gerçekten mikserlik yapıyorsunuz.
Ama benimkine şekil verilmiş.
Evet.
Sıkım sıkım yapılmış.
Zuhal Hanım, ben de buna midemde şekil veririm artık.
Sen onu şekilsiz yersin öyle bütün halinde. Bak oradan makasla kes, direkt ağza giriş yap. Böyle raylı sistemler oluyor ya, vın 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 vın. Çiğ köftenin girişini görelim ağzına.
Kızımızın babası çiğ köfteci. Zaten yarışmacılarımızı da vereceklermiş.
Ha o zaman ona sen hiç dokunma. Bıdış gel canım.
Bıdeş!
Bir tabak bana versene gel. Kendine de al peçete meçete. Şuradan hafif bir şey yaparım ya. Değil mi? Nar ekşisi. Hah burada. Şöyle. Daha doğrusu aslında bana bir çatal gelse yeter ya. Ha.
Bıdış gel kızım, sana da şey yapıyorum. Bunu arkadaşlarına ikram edin, beraber yiyin. Ama arkadaşlarının kimler olduğunu biliyorsun artık değil mi? Yani o arkadaş grubuna kimin dahil olmadığını hepsini ekşitiyor öyle. Ah, canım sağ ol. Gel, çok teşekkür ederim. Sen de al buradan hadi. Hadi. Hadi gel canım. Şöyle bir dadoğa bakayım.
Zuhal Hanım bakıyorum da diyeti unuttunuz.
Arkadaşlar.
Diyeti diyorum unuttunuz.
Kim? Kim diyette?
Siz diyette değil misiniz?
Yo.
Gerçekten mi?
Öyle miydim? Şu an unuttum. Arkadaşlar bulgur ya. Etsiz değil mi bu çiğ köfte?
Evet, etsiz.
Tamam, bulgur yok ya. Dadoğa bakıyorum ya. Çiğ köfteye dayanamam. Kendi kısmımdan aldım bıdış. Al arkadaşlarına ikram et. Al bakalım. İsteyene maydanozu, lavaş arası. Heh canım. Kız nereye gidiyorsun? Yanlış yere gidiyorsun. Bu taraftan. Kız ben o yesin diye mi verdim sana arkadaşlar? Aa, Hazan siz de yiyin. Neyse başkaları da yiyor Allah'tan. Oh, ay nasıl tıktı ağzına. Oğlum çiğneme mefhumu diye bir şey yok mu sende? Lök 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 lök. Ay çok güzel. Nerede kaldı gelinimiz? Ay özlemişsindir sen şimdi. Burnunda tütüyordur.
Yani
Kızımız markette de çok ağırdı Zuhal Hanım. Allah'tan yemekleri çok basit. Yoksa hayatta yetiştiremez gelinimiz.
Basit mi?
Hangisi zor anneciğim?
hiç de basit değil yemekler.
Bakalım neymiş?
Mantar çorbası basit mi? Tepsi oru hiç basit değil.
Mantar çorbası zor mu?
Yani emek var. Zor tabii. Onun dünkü çorbayı gördük. Sıvı sıvıydı. Yani böyle <laughs> biraz yani suluydu.
Sıvı sıvı. Çorba dediniz katı olur. Suluydu evet, duruydu.
Yani şimdi basit dediğin en basit çorba değil yani basit çorba öyle olmaz.
Aslında düğün çorbası zor bir çorbadır. Kuzu gerdanını, meyanesini güzel yapaydı.
Evet.
Evet, tepsi oruğu dün maalesef olmamıştı.
Olmamıştır. Ayrıktı, hepsi birbirinden ayrıktı.
Yani
Ama şimdi baktım herkesin yani en azından benimkinden daha iyiydi.
sizin gemi sağa yatmıştı biraz.
Benimki gittiydi. Dedim ki özellikle mi acaba niye böyle oldu? Yani ilk kez de karşılaşıyoruz.
Ay hoş, evet ikinci kavuşma.
Geldi. Ah, gel canım.
Zuhal Topal'la evinde.
Hadi bakalım.
Şu an ay gözyaşları sel, bütün stüdyo canak.
Hadi. Ay.
Hepimiz gerçekten çok duyguluyuz.
İnşallah yapacaksın.
Şey yapamıyoruz.
Hiç şey yapma.
Evet,
Tamam.
Heyecanlanmayacaksın kızım, tamam mı?
evet.
Yok, ben heyecanlı değilim zaten.
Heyecanlı değilsin. Çiğ köfteler çok güzeldi.
Değilim, heyecanlı değilim.
Hay babayın kesesine bereket.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık amcacığım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Hadi 2,5 saatini başlatıyorum.
Sürekli getiririm.
Kolay gelsin.
Tamam, başladım.
Tabii ben yedim 2 tane, onlar yediler 22 tane. Hatta hala yiyen var.
Hiç bakma hiç kimseye. Ciğeri ne al?
Şimdi düne biz devam edelim Çiğdem Hanım sizle.
Kabağı al. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.